Merhabalar. Bildiğiniz gibi dünyamız son 3-4 aydır büyük bir afetle, neredeyse bütün insanlığı etkisi altına alan bir salgınla mücadele etmekte. Şüphesiz insanlık tarihinin çeşitli dönemlerinde bu tür salgınların olduğunu hem tarih kitaplarından biliyoruz, hem de mesela roman türünün öncülerinden sayılan İtalyan Boccaccio'nun Decameron hikayelerinin yine böyle bir veba salgınını arka fonda konu edindiğini söyleyebiliriz. Böyle bir salgın dolayısıyla bir bağ evine, şehir dışındaki bir eve kapanan 10 kişinin birbirlerine anlattıkları hikayelerden oluştuğu söylenir bu Boccaccio'nun hikayelerinin, Decameron hikayelerinin. Aynı şekilde başka birçok kitap, Albert Camus'un Vebası'nı falan hatırlayabiliriz. Bu tür salgınlar aynı zamanda edebiyatın konusu da oluyorlar. Bununla birlikte bizim hayatımızı değiştiren, rutinimizi bozan bir süreç olduğunu, olağanüstülükler oluşturduğunu, dolayısıyla da sıradan hayatımızı bir bakıma sabote ettiğini söyleyelim bu felaketlerin, afetlerin. Elbette ki önce kendi sağlığımız, sonra yakınlarımızın ve ülkemizin, insanlığın sıhhati açısından bu tür dönemlerde hem bilim adamlarımızın hem de yöneticilerimizin yaptıkları tavsiyelere kulak vermemiz gerekir. Bu bakımdan biz de son 2 haftadır iş yerlerimize daha az ve tedbirli olarak gidip gelmeye, seyahatlerimizi kısıtlamaya ve kontrol altında yürütmeye, hatta yakın çevremizle fiziki temaslarımızı temkin ile yapmaya çalışıyoruz. Bu sürecin geçeceğini, ilelebet devam etmeyeceğini de elbette biliyoruz. Ümit edelim ki kısa zamanda ve en az zayiatla, en az kayıpla, zararla buradan çıkar ve yine günlük hayatımızın o verimli, neşeli, canlı rutinine geri dönmüş oluruz. Bu çerçevede tabii Sakarya Büyükşehir Belediye'mizin Kültür Dairesi'nden arkadaşlarımız benden bu izole günlerde evde kal çağrısının birbirimize çok yoğun bir şekilde yaptığımız ve bence etkili olduğu günlerde Evde kalmanın niteliğini yükseltecek, değerini artıracak, daha anlamlı hale getirecek bir faaliyet önerisinde bulunmam istendi. Bu faaliyet tabii çeşitli faaliyetler olabilir. Yani ev içerisinde bir defa geleneksel toplumumuzun karakteri halinde olan birbirine hikaye anlatma, sohbet etme, istişare etme, birbiriyle konuşma modern hayatın bize kaybettirdiği bir etkinlik idi. Ev içerisindeki konuşmaların, sohbetin daralmış olması, azalmış olması. Bunu mesela yine gözden kaçırmamamız gerekir. Dikkatten kaçırmamamız gerekir. Onun dışında sanat ve kültür faaliyetleri üzerinde yoğunlaşmayı da tavsiye ederim. Elbette herkesin ilgi alanları birbirinden farklıdır ve burada benim hep kendime ölçüt edinmeye çalıştığım şey hem etik hem de estetik, hem doğruluğu hem de güzeli bize verecek faaliyetleri yapmamız ve yaygınlaştırmamız en iyisidir. Ben sizlere bugün işte bu izolasyon günlerinde ev içinde, ev içi hayatımızı nitelikli, değerli hale getirecek, daha kıymetlendirecek bir faaliyet olarak gördüğüm alan ise kitaplar, kitap okuma alanı olacak. Elbette hayatın doğal akışı içerisinde de biz de başka arkadaşlarımıza kitaplar tavsiye ettik. Arkadaşlarımız okudukları bir kitabı bizim fark etmemizi sağlamak için bize önerdiler. Birkaç sözcükle belki özelliklerinden bahsettiler. Mesleki hayatımız içerisinde öğrencilerimizin bazen bir sorusu üzerine ya da doğrudan doğruya belli bir alanda okumak istedikleri kitaplar olduğunda onlarla bu konuları konuştuk, konuşuya geldik. Fakat şimdi burada bir kitap önerisi yapmaya hazırlandığımda bu işin o kadar da kolay olmadığını, hayatın doğal akışı içerisindeki kadar kolay olmayabileceğini de görmüş oldum. Şunun için böyle söylüyorum. Tanıdığımız bir insanla konuşurken onun eğilimlerini, zevkini, kültürünü, ilgisini bilerek bir kitap üzerinden konuşuyoruz. O kitabı eleştiriyor ya da öneriyoruz. Oysa şimdi bu videoyu izleyen kimselerin ilgi alanlarını, zevklerini, kültürel konumlarını çok da bilmeden bir tavsiye listesi hazırlamış oldum. Bu çerçevede bu kitapların bazen birkaç tanesi, biri ya da hepsi dinleyenlerin ilgi alanına girmiyor, hoşuna gitmiyor, o da olabilir. Ama şunu söylemek gerekir. Ne benim bu önereceğim kitaplar mutlak anlamda dokunulmaz ve mutlaka olağanüstülük taşıyan eserlerdir. Ne de bunlarla ilgili zaten okuduk geçtik, beğendik beğenmedik yargıları konusunda burada bir spekülasyona gerek yok. Ben sadece kendi okuduğum, okumaktan mutlu olduğum ve beni tanıyan dostlarımın da okumasını isteyeceğim, okumasından memnun olacağım bazı kitapları önermek istiyorum. Takdir elbette ki sizlerin, okurlarımızın olacak. Bu bağlamda size ilk önermek istediğim kitap benim de master tez hocam olmuş olan rahmetli Orhan Okay Hoca'nın Silik Portreler kitabı olacak. Bu kitap Orhan Hoca'nın hayatında kendilerinden çok etkilendiğini söylediği ve hakikaten sadece Orhan Okay Hoca'nın hayatında değil, bizim kültür hayatımızda da önemli roller oynamış. Nurettin Topçu'dan Abdülaziz Bekkine'ye, Celalettin Ökten'den Tahir Olgun'a, Hasan Basri Çantay'dan Mehmet Kaplan'a, Ahmet Kabaklı'dan Kilisli Rifat Bilge'ye kadar diyebiliriz ki Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatının ve kültürünün, daha geniş anlamda Türk irfanının, kültürünün en önemli, en etkili isimlerinin bir bakıma hocanın zihninden, süzgecinden geçerek bir deneme üslubuyla anlatıldığı, yer yer hatıraların karıştığı, bize bu kişilerin portrelerini sağlayan ve tatlı tatlı okunacak bir kitaptır diyebilirim.
Bu çerçevede bir başka kitap, biyografiyle şehir hikayesini birbirine kaynaştıran ve Sakarya'nın ulusal bazda da etkin, tanınmış bir hikayecisi olan, yazarı olan Necati Mert'in Hikayem Adapazarı kitabıdır. Bu kitapta da Adapazarı'nın hem tarihi hem de hikayesi aslında Necati Mert'in biyografisiyle, hatıralarıyla iç içe geçerek anlatılmış oluyor. Bunu da okumayan varsa hem Adapazarlı olanlara hem de Adapazarlı olmadığı halde bu şehri tanımak isteyenlere, hikayeci Necati Mert'i tanımak isteyenlere tavsiye etmek istediğim bir kitaptır. Madem hikayeden açıldı, Necip Tosun'un kendisi de bir öykücü ve hikaye eleştirisi, hikaye teorisi konusunda çok ciddi çalışmalar olan Necip Tosun'un Doğu'nun Hikaye Kuramı adlı kitabını da yine bu günlerin yoğunlaştırılmış, içe dönüşümüzü sağlamış, kendimizi, varlığı dinlemeye ve anlamlandırmaya imkan tanıyan ortamında okunabileceğini düşünüyorum. Klasik hikayelerimizin, mesnevilerin, yani Doğu hikayeleri olarak neleri biliyorsak, Tutinamelerden tutunuz, Dede Korkut hikayelerine, Kelile ve Dimne'ye, Şehname'ye, efendim Hazreti Ali Cenklerine kadar bütün bunların aynı zamanda bir edebiyat teorisi olarak kurgularını, yapılarını, ana temalarını inceleyen, değerlendiren nitelikli bir eser olduğunu söylemeliyim. Özellikle edebiyatla yakından ilgilenenler için daha da faydalı olacaktır. Ama diğer okurlarımız için de bu hikayelerin nasıl anlaşılması ve yorumlanması gerektiği konusunda bir rehber olduğunu söyleyebiliriz. Bugün sizlere önermek istediğim bir başka kitap Refik Halit Karay'ın Memleket Yazıları 3, Edebiyatı Öldüren Rejim adlı kitabı. Bu kitap Aslında Refik Halit Karay'ın gazetelerde kalmış yazılarını toplayan bir dizi kitabın 3. cildi. Bu kitabı hazırlayan arkadaşlarımız yazıları çeşitli şekillerde de tasnif etmişler. Edebiyat sorunları, fanteziler, dedikodular, yayıncılık ve edebiyat ilişkisi, yeni Türk edebiyatına dair yazılar, halk edebiyatı ve divan edebiyatı ile ilgili yazılar, şiirler ve şairler hakkındaki yazılar, batılı edebiyatçılar, tercüme gibi 11 bölümden oluşan gruplara ayırmışlar yazıları. Bunun dışındaki dizilerini de tavsiye ederim. Memleket yazılarının diğer 5-6 ciltlik külliyatını da tavsiye ederim. Ama aynı zamanda Refik Halit Karay'ın biz bir gerçekçi, gözlemci yazar olarak Türk Edebiyatı'nda realist yazıyı geliştiren, kurulmasında etkili olan yazarlardan biri olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda yazarımızın siyasal olarak içinde bulunduğu her döneme neredeyse muhalefet ettiğini, gerek İttihat Terakki döneminde, gerek Cumhuriyet'in kuruluşu yıllarında bu muhalefetinden dolayı sürgünler yaşadığını, nitekim 1938'den sonra ülkemize döndüğünü söyleyelim. O yüzden de Sürgün adlı romanı, Memleket Hikayeleri adlı hikayeleri edebiyatımızın başyapıtları arasındadır. Aynı zamanda ironik bir kirpinin dedikleri başlığı altında yazılarını da hatırlayacak olursak, Refik Halit Karay'ın bir deneme yazarı olarak ironiyle, gözlemle tatlı tatlı okunan yazılar yazdığını söylemeliyiz. Bu çerçevede bu kitapta 1938'den yazarın ölümüne 1965'e kadarki süreçte yazdığı yazılardan bir kısmını, daha ziyade edebiyatla ilgili ama edebiyatın magazini, dedikodusu, küçük dokundurmalar, bir bakıma bu yaklaşık 40 yıl içerisinde Türk matbuatında, Türk edebiyatında olup biten şeylerin köşe yazılarına yansımış Refik Halid'in kaleminden bir serüvenini izlemek, bir o manzarayı görmek açısından sizleri de memnun edeceğini düşünüyorum. Edebiyatı öldüren rejim yazısında.
<clears throat> Aynı şekilde yine Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Türk Edebiyatı'nın başyapıtlarından olan Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabını da hem o ironik dili hem bir sistem eleştirisi içermesi bakımından hem de hakikaten romanın kurgusu, kişileştirmeler ve meselesi açısından Türk Edebiyatı'nın ihmale gelmeyecek bir eseri olan Saatler Ayarlama Enstitüsü'nde tavsiye ediyorum. Burada hem Tanpınar'ın bir entelektüel yazar ve şair olarak gücünü, kudretini göreceğiz. Hem de bu eser üzerinden bazı yeni kurumların nasıl aslında hicvedilebildiğini, nasıl ironik bir dille eleştirildiğini de görmüş olacağız. Madem romandan bahsettik, bizim edebiyat profesyonellerinin çok fazla tercih etmediği bir şeyi yapan Mustafa Özel'in Roman Diliyle Siyaset kitabından da bahsedelim ve bunu da ilgililerine tavsiye edelim. Mustafa Özel aslında iktisatçı bir entelektüel olmasına rağmen neredeyse yarım asırdır diyebiliriz. Edebiyatla ilgisini, bağını hiç koparmamış. Tam tersine kurumsal eğitimini, örgün eğitimini aldığı alanların bilgisini edebiyata aktarmaya çalışmış bir yazarımızdır. Roman diliyle siyaset, roman diliyle iktisat gibi kitapları var ve dediğim gibi alandan olan edebiyat eleştirmenlerinin, edebiyatçıların fazla yapmadığı bir şeyi yapıyor. Kemal Tahir'den Robert Musil'e, Ahmet Mithat'tan Sabahattin Ali'ye, Emin Malof'tan Tanpınar'a, Yakup Kadri'ye, Halide Edip'e, Peyami Safa'ya, Emin Zola'ya kadar birçok romanı hem de karşılaştırmalı olarak ve daha ziyade siyaset temalarının öne çıktığı bir biçimde inceleyen, eleştiren, bence çok orijinal bir çalışma, çok değerli bir çalışma. Mustafa Özel'in geniş kültürüyle de birlikte düşünülünce bize neredeyse bir büyük roman dünyası içerisinden farklı bir bakış açısıyla önemli noktalar çekip çıkaran bir çalışma olarak gördüğümü söyleyebiliriz. <clears throat> Şüphesiz bu kitabı okurken bahsedilen romanları da içinde bahsedilen romanları da birlikte ya da öncesinde sonrasında okuyarak kitaba yönelmek daha verimli, daha faydalı bir okuma faaliyeti sağlayabilir. Tanıtmak istediğim bir başka kitap Teoman Duralı Hoca'nın, bildiğiniz gibi felsefe ile iştigal eden hocamız, şu anda emekli. Sanıyorum TRT 2'de programda yapıyor. Çağdaş Küresel Medeniyet başlığı altında modern dünyanın kuruluşunu bir İngiliz-Yahudi işbirliğine bağlayan ve bu anlamda modern dünyayı, modern küresel medeniyeti eleştirel bir gözle inceleyen bu kitabını da sizlere bugünlerde okunabilecek bir kitap olarak tavsiye etmek istiyorum. Bu bağlamda Ahmed Güner Sayar'ın Hasan Ali Yücel'in Tasavvufi Dünyası ve Mevlevi ile ilgili biyografik kitabını da yine bugünlerin niteliğini artıracak bir kitap olarak gördüğümü ve tavsiye ettiğimi söylemem gerekir. Hasan Ali Yücel bilindiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi döneminin ve aslında geniş anlamda Cumhuriyet döneminin en etkin, özellikle klasikler çevirileriyle iz bırakmış bir Milli Eğitim Bakanı'dır. Milli Eğitim Bakanlığı sırasında yaptıklarının Türkiye'deki etkileri çok büyük boyutlu, çok geniş bir sonuç doğurmuştur. Ama az bilinen bir yönünü, tasavvufa olan ilgisini ve Mevleviliğini de bu kitap ortaya çıkarmış, gün belgeleriyle gün yüzüne dökmüş oluyor. Bu açıdan da ilgi çekici bir kitap olarak sizlere tavsiye edebilirim. Son iki tavsiye etmek istediğim kitap şiir kitabı olacak. Elbette ki bunların dışında da en başta söylediğim gibi Tavsiye etmek isteyeceğim çok kitap olacak. Sizin tercih edeceğiniz birçok kitap olacak. Ama sınırlı zaman içerisinde 10 kadar kitap arasına 2 tane de şiir kitabı koymak istedim. Bunlardan birisi Asaf Halet Çelebi'nin bütün şiirleri olacak. Asaf Halet Çelebi zaten hayatında az şiir yazmış bir şair. Dolayısıyla bu şiirlerini bir kitapta toplamışlar. Kültürel anlamda çok geniş bir alımlama, etkilenme havzasına sahip olan yazar, şairin şiirlerini zevkle okuyacağınızı, memnuniyetle okuyacağınızı düşünüyorum. Son olarak bize göre Cumhuriyet dönemi Türk şiirinin en etkili şairi. Hem şairliği bakımından hem de ortaya koyduğu düşünceleri bakımından geniş bir entelektüel çevre içerisinde etkisi bulunan bir şair Sezai Karakoç. Sezai Karakoç'un bütün şiirleri Gün Doğmadan başlığı altında kendisi tarafından hazırlanmış ve yine kendisine ait Diriliş Yayınlarında basılmıştır. Daha önce 9 ayrı şiir kitabı olarak yayınladığı, 9 ayrı kitapta yayınladığı şiirlerini böylece topluca okura sunmuş oluyor. Bu şiirlerin en baştan en sona doğru incelendiğinde görebileceğimiz en önemli özelliği arka planında mutlaka bir büyük medeniyet perspektifi bulunması, lirik şiirlerden destansı şiirlere doğru, küçük hacimli şiirlerden hacmin büyüdüğü ve geniş bir vizyona doğru yöneldiği şiirlere doğru bir değişim eğrisi çizdiğini söyleyebiliriz. Ama her halükarda dediğimiz gibi Sezai Karakoç düşüncesinin dayandığı genel bir medeniyet perspektifinin bu şiirlerin arka planında bulunduğunu söylemek istiyorum. Ve kapatırken de Sezai Bey'in bu kitabından bir şiirle veda etmek istiyorum. Şiirin adı Yoktur Gölgesi Türkiye'de, ilk dönem şiirlerinden birisi. Sabahları gün doğmadan uyanır, dilini yutacak olur, içi kanlanır. Gün boyu çalışır, aydınlanır. Kederini anlarsanız size ne mutlu. Acır fakir çalışan kadınlara, titrer bir gönül kıracak diye hanım dizi.
İncedir, billurdandır, yoktur gölgesi Türkiye'de. Bir meçhul Meryem mermerden değil ama kutlu. Gözlerine baksanız erirsiniz kar gibi. Elinizi sallasanız rüzgarından sallanır. Bir geyik olur, sizi arar melul ve bakır. Görür gibi uyur, konuşur gibi susar, güler ağlar gibi. Ümit ederim ki bu tavsiye ettiğimiz kitapların sizin tarafınızdan okunması memnuniyetle karşılanır. Sizler de mutlu olursunuz. Tekrar sağlıklı günlerde buluşmak, görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.